Merhaba, bugün sizlerle ilk başta ChatGPT'nin open source olarak dağıttığı yirmi milyar parametreli ve yüz yirmi milyar parametreli açık kaynaklı bilgisayarınıza doğrudan indirebileceğiniz ChatGPT'nin dil modelini göstereceğim. Şöyle direkt buradan Ollama'ya giriyoruz. Ollama en basit versiyonunu gösteriyorum. Sign in yaparsınız, sonra download edersiniz. macOS ve Windows, Linux için bulunuyor. Ben de yüklemiş olduğum için şuradan size gösteriyorum. Open Ollama, New Chat. Şimdi Ollama programını yükledikten sonra bilgisayarınıza şurada modelleri göreceksiniz. İstediğiniz modeli buradan indirebiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde onu da göstereyim. Ben yirmi milyar parametreliği bilgisayarıma yükledim. Çünkü yirmi milyar parametreli olan versiyonu bile çok güçlü bilgisayarlara ihtiyaç duyuyor. Benimki M iki Max, e, otuz iki gigabayt. Ben bunu da çalıştırıyorum ve bilgisayar bir müddet sonra ısınıyor diyebilirim. Çok güçlü, e, işlemler yaptığından dolayı ve G P U'sunu da kullandığından dolayı bilgisayar yoruluyor diyebiliyorum. yüz yirmi milyar parametreliği denememenizi tavsiye ederim. Çünkü bunlar biraz daha, e, çok güçlü, hatta birkaç bilgisayarın G P U'nun birleştiği bilgisayarlarda çalışabilecek bir versiyon. Şimdi yükleme nasıl oluyor? Burada herhangi bir modele geliyorsunuz. yirmi milyara örneğin ya da yüz yirmi milyara geldiniz. Herhangi bir şey yazıyorsunuz. Ne haber yazdım ve indirmeye başladı. İndirdikten sonra kullanabiliyorsunuz. Bu kadar basit bunu kullanmak. Şimdi bunun nasıl bir avantajı var? ChatGPT'yi biliyorsunuz ücretsiz kullandığınızda günde mesela yüz tane soru soruyorsunuz ChatGPT'ye. Hatta o kadar bile soramadan ne oluyor? Kotanız doluyor. Gündelik basit sorularınızda kullanabileceğiniz bir dil modeli oluyor. Bilgisayarınıza yüklü. Yani OpenAI herkese açık olarak bu, e, dil modelini paylaştı. Ve şu anda DeepSeek daha önceden de vardı. Çin bölgesinin oluşturduğu bir, e, yapay zeka. O da başarılı diyebilirim. on dört milyar parametreli ve sekiz milyar parametreliye sahip. Burada bir sürü kullanabileceğiniz dil modelleri var. Hangisi, e, en çok hoşunuza giderse oradan devam edersiniz. Ama şu an için en gelişmişi, e, ve bilgisayarınızda kaldırabilecek şekilde kullanabileceğiniz yirmi milyar parametreli versiyonu diyebilirim. Örneğin hafızası o kadar, e, yeterli ki bence. Yani istediğiniz aklınıza gelen, e, bir yazar olur. Yabancı Orhan Pamuk örneğin. E, Pamuk kimdir diyeyim. Şöylece bir, e, bilgisini test etmiş oluruz. Yani gündelik basit sorularınızda Türkçe konuşabiliyorsunuz. O da güzel bir şey. İngilizce tabii daha iyi cevaplar verebilir. Şimdi roman yazarı, doğru, çevirmen, akademisyen, en önemli kırmızı saçlı kadın. Evet, evet, hepsini gösteriyor. Şimdi yani gündelik ChatGPT'deki kotanızı hemen doldurmak istemediğiniz, öncesinde burada e, bir takım sorulara cevap alabileceğiniz, basit sorulara cevap alabileceğiniz bir yer. Örneğin başka bir soru daha soralım. Galileo'dur. Galileo Galilei. Evet. Pisa, İtalya'da doğmuş. Gündelik sorularda işe yarayacağını düşündüğüm bir dil modeli. Modern bilimin babalarından. Evet. Yani doğruluklarını tabii kontrol etmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok güçlü bir dil modeli değil. Ama yine de kullanılmaya değer. Güneş sistemimizde kaç gezegen var? Tek tek sayarak ve çaplarını, yörünge uzaklıklarını göstererek iki tanede de tabii Plüton'u saymıyor. Plüton gezegen olarak geçmiyor çünkü. Onu da yazmış buraya zaten. Plüto kısa adıyla dokuzuncu gezegen, cüce gezegen. Evet. Gayet tatmin edici cevaplar alabilirsiniz. Yüklemenizi tavsiye ederim. Şimdi bakalım arkada benim oluşturduğum modele. Evet. Ben şimdi burada ne yaptım? İlk başta JSON modelinden bahsetmek istiyorum. JSON modeli dil modellerinin daha net olarak sizin istediğiniz istemi anlayabileceği bir model. Ee, kodvari çalışıyor gördüğünüz gibi. Vari değil, kod şeklinde çalışıyor ama anlayabileceğiniz şekilde e, keywords'lar işte üç D olsun vesaire. Ben ilk başta şöyle bir yazıyla istemde bulundum. Size göstereyim. üç boyutlu ama içinde kadın varmış gibi giyinilmiş. Üst, alt, şort, tişört ve hırka takımı, arka plan beyaz, açık bej tonlarında olsun. Bunu JSON olarak İngilizce yaz. Bu kadar basit aslında. Sizin isteminizi yani e, promptunuzu JSON modeline çevirmenizdeki avantaj daha net bilgilere ulaşabileceğiniz ve aklınıza gelmeyen detaylara ulaşabileceğiniz bir e, isteme yönlendiriyor. Şöyle JSON'ı ChatGPT sizin yazmış olduğunuz basit promptu geliştirerek anlatıyor. Şimdi subject. Bunu Türkçe'de denedim. Türkçe'de de iyi çalışıyor.
Yani İngilizce yaz olarak yazmışım ya burada. Onu Türkçe yaz dedim. Türkçe olarak bunları verdi ve onda da JSON dosyası iyi çalışıyor. Çünkü madde madde ne istediğini burada belirtmiş oluyor. Şöyle bir bunu istedikten sonra şöyle bir render aldı. Ben bu prompt'u verdim buraya. Şöyle bir çıktı aldı. Gayet de istediğim tarzda bir şey. Şimdi bunu kullanarak siz ne yapabilirsiniz? E-ticaret sitenizde, giyim e-ticaret site-, sitenizde bu tarz görselleri oluşturabilirsiniz. Promptlarınızı geliştirerek de. Ve bu oluşturulmuş görseli sonrasında ben isteyerek ücretsiz versiyonunu kullanıyorum bu arada. üç dört görsele kadar ücretsiz e, versiyon kullanabiliyorsunuz. Ekteki görseli ekleyerek e, ne demişim? Takımı bir kadına giydir ve rahat bir ortamda poz versin. Şimdi prompt artık basit şu anda. Çünkü biz şurada detaylı bir e, istemde bulunduk. Artık sen kafana göre takıl diyoruz. Yapabileceklerini bana göster. Şöyle bir ortamda göstermiş. Bakın gerçekten e, şu çiz, çizgiyle şu çizgiyi görüyorsunuz aynı. Ve giydiği kıyafet de hırka da beyaz tişört üstüne bu. Yani bir stüdyo çekimi yapsanız anca bu kadar düzgün, e, temiz bir çekim olur. Yani yapay zeka bu konuda artık e, sizin hayal gücünüze kalmış bir bölüme geçiyor. Çok iyi bir şekilde giydirmiş. Kadın ayakta olsun diyeyim. Ayakta poz versin. Evet, günde, şu anda mesela dört beş görsel oluşturmuş durumdayım ve ücretsiz planım dolmadı. Şimdi bu görseli indirelim bir. Bu görselde ne yapacağız? Hafta sonuna özel Gemini'nin üç tane ücretsiz e, video oluşturma hediyesi var. Şöyle ki fotoğraf ekle, yani gemini nokta google nokta com'a giriyoruz. Fotoğraf ekle diyorum. Direkt burada videoyu seçebilirsiniz. Download ettiğim yerde videonuzu açıklayın. Kadın gülümser ve saçını tarar. Eliyle oluşturuyoruz. Gemini'nin bugünlük üç hakkından bir tanesini kullanmış oluyorum böylece. Bu sırada şurada ayakta versiyonunu indirelim. Çok güzel, gerçekten ayakta versiyonu da çok güzel. Şimdi Kling A I'da bir efekt var ki sizleri uçuruyor. Gerçek anlamda uçuruyor diyebilirim. Şöyle bir benim fotoğrafım var. Şöyle tek bir fotoğraftı. Bunu ilk başta hareketlendir dedim. Ortamı algılayıp örneğin arkada dalgalar var. O dalgaları hareketlendirmiş. Beni de bir poz verir gibi sağa sola baktırmış.
O kadar fotoğrafın bütünlüğüyle uyumlu bir şekilde ilerliyor ki ben o gün paçalarımı sıyırmıştım. Fotoğrafın altında o görünmüyor ama fotoğrafın kompozisyonundan ve suyun içinde olduğundan dolayı öyle bir e, pozisyonda olacağını tahmin ediyor ve paçalarımı da gösteriyor. Ve şu verdiğim pozlarda benim verebileceğim kalitede değil. Sanki bir model gibi bir poz vermiş durumda. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Ücretli versiyonu bu arada. Kling A I ücretli. Bir Çin firmasının e, oluşturduğu bir şey, e, yazılım diyeyim. Şimdi burada benim asıl bahsetmek istediğim sizi uçuracak olan görsel. Bakın Superman kıyafetimle ne kadar uyumlu. Evet, referans imajı görüyorsunuz bunu. Bunu nereden gö- gördüm? Direkt ana sayfasına geçelim. Game, Home, efektler, Home'da değil de direkt ana sayfasında, yani efektler bölümünde, Flyer bölümünden görselinizi yüklemeniz yeterli. Şimdi görselinizi yüklüyorsunuz. Örneğin ben bu görseli yüklemişim ve bu sonuca ulaştırmış beni. Şimdi Gemini'ye bakalım. Gemini'deki istemimiz olmuş mu? Evet. Gemini'deki videoyu oluşturmuş.
I think it's always important to be kind to yourself.
Ve sizin e, fotoğrafınıza ekstradan konuşma eklemiş. Siz de konuşma ekleyebilirsiniz. Türkçe desteklemesi zor olabiliyor bazen ama İngilizce gayet güzel konuşturmuş. Şöyle izleyelim.
I think it's always important to be kind to yourself.
Evet. Şimdi ne yaptık? İlk başta e, kıyafeti oluşturduk. Sonra kıyafeti kadına giydirdik. Şimdi de kadını e, Veo'da, Veo üçte hareketlendirdik. Şimdi bunlar gerçekten limitsiz bir şekilde siz de kendi e, fotoğraflarınızda, kendi avatarlarınızı da üreterek e, oluşturabilirsiniz.
I think it's always.
Böyle giymenizi istediğiniz görselleri oluşturabilirsiniz. Şimdi en son bir de bunu deneyelim. Bu görseli deneyelim. Ayaktaki versiyonunu. Kadın kameraya doğru yürür ve poz verir. Tamam. Şimdilik kısa bir şekilde bunu da görelim. Da oluşturdu. Bunu da indirelim. Şimdi kameraya doğru yürüme olayını anlamadı. İngilizce prompt olarak verebilirdik. Ama gayet güzel bir e, stüdyo kalitesinde bir poz verme aşaması üretti. Gördüğünüz gibi oluşturduğumuz kıyafeti hareketli bir şekilde bir kadına giydirdik ve e, çalışmamızı sonlandırıyorum böyle. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi ve buna benzer haberler için ve başka ne görmek istiyorsanız yorumlarda buluşalım.